Merhaba herkese. Şu an aracıma doğru gidiyorum. Saat 9 civarı. Cumartesi günü. Yarına yetiştirmeye çalışacağım olan çalıştığım makyajlı stoplarla ilgili. Onların montajını tamamlayacağız. Bu sefer montaj sırasında da video çekmeye çalışacağım. Kamera ekipmanlarımı vesaire de götüreceğim. Şimdi aracı göstereyim. Hava inanılmaz bir şekilde karlı. Ama sulu yağdığı için çok da problem yok. Yani bu şekilde. 5-10 dakikaya kadar sanayiye ulaşırım. Oraya ulaşınca da daha detaylı çekimlere başlayacağız. Muhtemelen birkaç saatlik iş. Ne kadar süreceğini ben de bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz. Hadi görüşürüz.
Gün sonuna ulaştık. Montajlarımız tamamlandı. Herhangi bir sorun yok şu an için. Sorun olacak bir durum da yok. Montajları yaparken ufak tefek sıkıntılar yaşadık. Bunlarla ilgili kısaca bir bilgi vermek gerekirse çok ilginç bir olay oldu. Farları montajladıktan sonra geri vites kamerası çalışmamaya başladı. Tesisatımızda ufak bir eksiklik olduğunu fark ettik bu stoplar için yapılan tesisatlarda. Onu tamamladık. Her şey yerli yerinde olmasına rağmen araç bir hataya düştü. Bagaj kapağı kesinlikle açılmamaya başladı. Bagaj kapağının tetik tuşu çalışmıyordu. İçeriden de dışarıdan da açamıyorduk. Bunu nasıl çözdük onu anlatayım. Ne yaptıysak olmadı. Yani bir 15 dakika kadar uğraştık. En son akü kutup başlarını sökerek sorunu çözebildik. Söktük. Bagaj kapağı açıldı. Sonra ilgili soketteki eklediğimiz pinleri tekrar çıkarıp taktık. Bu sefer sorun olmadı. Yani çok ilginç. Her şey doğru bağlanmasına rağmen yaptı. İlginç diyorum çünkü yaşanabiliyor böyle ufak tefek problemler. Önemli olan soğukkanlılığınızı kaybetmeden müdahale edebilmek. Çoğu insan bu aşamada panikleyebilir. Zaten paniklemiş olsaydık birçok projenin sonuna ulaşamazdık. Yani ekibimizden birçok kişi donanım eklerken problem çıkıyor. Yani farkında bunun. Mesela R-Link için Ulaş'la beraber aylarca uğraştık. Keza Burak geçenlerde abisinin arabasına 4X'e uygun ön park sensörlerini takarken yaklaşık olarak bir gününü gömdü. Yani olacak bunlar. Önemli olan panik yapmamak. Panik yapmazsanız her zaman başarıya gidersiniz. Benim söyleyebileceklerim bu kadar. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Kanala abone olabilirseniz çok memnun olurum. Mutlu edersiniz. İyi günler dilerim.